Çağlar Tavşan İstiyor. Çağlar sinirlenerek "Ben artık bebek değilim" diye bağırdı. 6 yaşına giriyorum. Bu kadar büyüyen bir çocuk doğum gününde hediye olarak bir tavşanı hak eder herhalde diye düşünüyordu Çağlar. Babamınkilerde örümcekleri, annemin güllerinde yaprak bitleri ve Fırat'ın bir hamsterı var. Sadece benim bir hayvanım yok. Bu haksızlık. Çağlar fincanını masaya o kadar şiddetli vurdu ki hamsterın ciyaklamasına sebep oldu. Ben artık bir tavşan istiyorum. Annesi, babası ve Fırat hep bir ağızdan söz konusu bile olamaz diye bağırdılar. Annesi, senin daha bir tavşanın ne yediğinden bile haberin yok dedi. Fırat, ayrıca bir tavşanın ne içtiğini de bilemezsin dedi. Babası, hem sen bir kafesin temizliğinden de habersizsin. Eninde sonunda ev bir puma kafesi gibi pis kokacak. Çağlar, bunların hiçbir anlamı yok diyerek bağırdı. Bir kere ben bu söylediklerinizin hepsini biliyorum. Ama onlar sadece kafalarını salladılar. Çağlar gerçekten de tavşanlar hakkında çok şey biliyordu. Neredeyse her gün en yakın arkadaşı Pelin'le birlikte hayvan mağazasının vitrinindeki yavru tavşanları görmeye gidiyordu. En çok sevdikleri yavru ise siyah olandı. Ona bir isim bile takmışlardı. Zorro. Zorro dünyadaki en harika tavşandı. Elbette Çağlar doğum günü hediyesinin bu küçük siyah tavşan olmasını istiyordu. Çağlar iç çekti. Ama ailem tavşan istemiyor. Babam evin puma kafesi gibi kokmasından korkuyor. Pelin derin bir nefes aldı ve hemen ardından aklıma aileni ikna etmeni sağlayacak bir fikir geldi. Sadece biraz karton, birkaç tane havuç ve biraz sabırlı olmaya ihtiyacın var dedi. Çağlar Pelin'in fikrini harika buldu. Aynı gün öğleden sonra Pelin ile birlikte kartondan tavşan kulakları yaptılar. Çağlar havuç, elma, salata ve gevrek ekmek yemek istediğinde annesi "İnatçılık etme" dedi. Babası Çağlar'ı tavşan kulakları ile görünce "Gene mi aynı şamata?" diye sordu.
Çağlar ağabeyinin şövalye şatosuna doğru zıpladı. Fırat, "Halıya çişini yapmadan şu sersem tavşanı alın artık," diye bağırdı. Pelin'in planı çok iyi olsa da yeterli değildi. Çünkü Çağlar'ın doğum gününden bir gün önce iki arkadaş çok büyük düş kırıklığı yaşadılar. Zorro artık vitrinde değildi. Öteki tavşanlarla birlikte oynamıyordu. Açıkçası ortadan kaybolmuştu. Pelin'le birlikte dükkana girip satıcı kadına Zorro'yu sorduğunda Çağlar'ın korkudan dizleri titriyordu. Mağaza görevlisi kadın, "Siyah yavru tavşan mı? Onu bu sabah sattım," diye cevap verdi. Çağlar'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Bu gerçek olamazdı. Onun zavallı küçük tavşanı satılmıştı. Herhalde artık hiçbir zaman Çağlar tarafından temizlenmeyecek ve tıpkı bir puma yuvası gibi kokacak olan bir kafeste oturuyordu. Ertesi gün annesi doğum günü çocuğunu uyandırmak için odaya girdiğinde Çağlar battaniyesini başının üzerine çekmişti. Canı yataktan çıkmak istemiyordu. Kutlama istemiyordu. Hiçbir şey istemiyordu. Doğum günü masasını görmek ister misin? Çağlar battaniyesinin altından kafasını salladı. Yazık, diye mırıldandı annesi. O zaman doğum günü çocuğu hediyesiyle de tanışamayacak. Çağlar kafasını battaniyeden dışarı uzattı. Kiminle? Diye sordu merakla. Ama annesi sadece gizemli bir şekilde omuzlarını silkti ve odadan çıktı. Ne olduğuna baksam iyi olacak, diye düşündü Çağlar. Çağlar kafesi gördüğünde "Zorro!" diye çığlık attı. Küçük kafesin içindeki siyah yavru tavşan korkudan yerinden zıpladı. Çağlar'ın o anda en çok istediği şey tavşanını kollarına almaktı. Ama şimdilik buna izin yoktu. Babası, "Hayvan önce yeni yuvasına alışmalı," dedi. Annesi, "Öncelikle onu beslemelisin," dedi. Fırat, "Ayrıca artık bir doğum günü şarkısı söylemeliyiz," dedi. Zorro gerçekten de dünyadaki en muhteşem tavşandı. Çağlar da gerçekten ona çok iyi bakıyordu. Sabahları kafesteki yem kabını boşaltıp eski yemi yenisiyle değiştiriyor ve kaptaki suyu yeniliyordu. Akşamları bir havuç, birkaç salata yaprağı ya da küçük bir elma parçası veriyordu.
Ayrıca her zaman yemlikte yeterli samanın bulunup bulunmadığına dikkat ediyordu. Çağlar haftada bir kere annesi ya da babasıyla birlikte kafesi temizliyordu. Kafesin içinden kirli talaşları ve samanları topluyorlardı. Sonra kafesin tabanını sıcak suyla yıkıyorlardı. Son olarak da Çağlar temiz talaşları kafesin içine serpiyordu. Zorro'nun evini tekrar içeriye yerleştiriyor ve samanları düzenli olarak kafesin içine serpiyordu. En sonunda Zorro temizlenmiş kafesine yeniden kavuşuyordu. Bir süre sonra Zorro Çağlar'ın elinden yemek yemeye alıştı. Özellikle Çağlar'ın onun için çayırlardan topladığı kara hindibaları çok seviyordu. Zorro Çağlar'a o kadar alışmıştı ki kendisini okşamasına izin veriyordu. En çok da kulaklarının arkasını nazikçe okşamasından hoşlanıyordu. Birkaç hafta sonra tavşan Çağlar'ın kucağında da durmaya başlamıştı. Kucağına aldığında Zorro neşeyle burnunu oynatıyordu. Bir süre sonra Zorro Çağlar dışında yeni bir arkadaş buldu. Fırat'ın hamsterı Tonti. Zorro ilk gördüğünde hamsterı her tarafını kokladı. Onu tanıdıktan sonra birlikte dolabın altında, yatağın altında veya Fırat'ın şatosunda saklambaç oynadı. Zorro dünyadaki en harika tavşandı ve hep öyle kaldı. Çağlar düzenli olarak kafesi temizlediği için ev hiçbir zaman puma kafesi gibi kokmadı. Babası da bunun farkındaydı.